Ya hiç mi utanmadınız ya? Ha, hiç mi utanmadınız? Ya zabıtadan kaçmak ne demek ya?
Vallahi bizim bir suçumuz yok Dedişko.
Ee, yalan söylüyor babacığım, inanma.
<clears throat> Bikdetciğim, sana yemin ediyorum ki halam azmettirdi biz ya. İşte yüzü orada neredeymiş? Aa burada.
Ya Allah Allah. Sanki fenalık ettim. Yetimin öksüzün yüzü gülsün diye bir şeyler yapmaya çalıştım. Bir mevzu yaratmaya...
Tamam ya. Tamam ben bir şey mi diyeyim sana? He? Niye yaptın mı diyeyim ya? İyi bir şey yaptın. Tamam ben bunu anlayayım zaten. Ama zabıtadan kaçmak ne demek kızım ya? He? Oturup doğru dürüst halini anlatsana adamlara. Kaçmak ne demek ya? El aleme rezil ettiniz beni. Kimseye bakacak yüzüm kalmadı.
Ya Dedişkom çok özür dilerim. Keşke bunlara hiç uymasaydım. Yoksa biliyorsun yani beni. En aklı başında olan benim.
Dedişkocuğum, en aklı başında olan benim değil mi Big Dedişko? Ee, anneanneciğim normal det. Ne olur konuşun ya, en aklı başında olan benim ya.
Ha, pardon da en aklı başında olan benim yani kusura bakmayın şu an.
Bu doğru babacığım.
Ya en azından ben Gökçe'den daha aklı başındayım. Bilen biliyor yani.
Aa, asıl beni bilen bilir. En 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 aklı başında, uslu, mükemmel ve harika olan evlat benim. Herkes tarafından da seviliyorum.
T- Tamam ya, bana torun ayrımı yaptırtmayın.
Babaanneş, sen söyle. En akıllımız, en uslumuz, en güzel gözlümüz, en tatlımız.
Güzel
Hangimiz?
Vallahi kızlar kusura kalmayın. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Madem öyle ben tek tek hepinize göstereyim kimin ne olduğunu. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kafaları suya sokma challenge yapacağız. Evet, soruları alalım.
Evet, kim daha akıllı? Peki kim daha uslu?
Ay çok iyi ya. Akıllı uslu diye ceza alıyor.
Evet ya, haksızlık bu.
Peki ya abicim, kim daha sinirli? Hayır ya. Ne alakası var?
Nasıl alakan yok? Bir daha o zaman.
Peki kim daha kavgacı?
Peki kim daha intrikacı?
Bir dakika, bir dakika. Hepsi.
Peki oğlum, kim daha hamarat?
Ama...
E peki kim daha uykucu ha?
Kim daha süslü?
Anacığım bu da soru mu Allah aşkına ya?
Su yuttu galiba abi.
Peki peki bir dakika.
Sor kız sor. He.
<laughs> Kim daha zeki?